Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere sistem dinamiği ve kontrol dersinin giriş dersini yapacağız birlikte. Sizden gelen geri bildirime göre ise bu dersin devamını getireceğiz. Ben Fırat Işık. Bundan sonra mühendislik derslerini YouTube'da paylaşıyor olacağım. Hepinize iyi çalışmalar ve kolaylıklar dilerim. Başlayalım. Bugünkü giriş dersimizde bir otomatik kontrol, işte sistem dinamiği nedir, sistem nedir, blok nedir, blok diyagramları nedir, işte nedensel fonksiyon nedir, bunun üzerine değiniyor olacağım. Ondan önce bir tarihsel gelişime bakalım. İlk olarak 1769 yılında James Watt ilk defa buhar makinesini hız kontrol sistemini gerçekleştirdi. 1868 yılında Maxwell buhar makinesini modelledi. Gelelim 1960'lı yıllara. 1960'lı yıllarda durum uzay metodu ile optimal kontrol, adaptif kontrol geliştirildi. 1980'li yıllarda akıllı öğrenen kontrol yapıları geliştirildi. Bu kontrolün tarihsel gelişimidir. Evet, kontrol sistemleri nedir? Onun üzerine biraz bahsedelim. Belli bir amaca yönelik bir araya getirilen ve aralarında belli bir etkileşim olan elemanlar topluluğudur. Yani ne yapıyor? Kendi aralarında bir iletişimi olan bir elemanlar topluluğu. Yani birbirini etkileyen parametreler diyebiliriz aslında. Şimdi M kütlesini düşünecek olursak, bir M kütlesini hemen buraya yazalım. Bir M kütlesini F kuvvetiyle ittiğimizde bu M kütlesinin bir neye olur? Bir ivmesi olur. Bir hızı olur. Ne oluyor? Bir sistemi olur. İşte bu nedir? Bir sistemdir. Çünkü etkileyen ve etkilenen var. Sistemin bir girişi bir de çıkışı var. Yani biz burada F kuvveti uyguladığımızda sistem ne oluyor? Hareket ediyor. Yani bir A'ya, yani ne diyeceğiz? A'ya, yani ivmeye ya da velocity, hıza sahip oluyor. Evet. Gelelim giriş çıkış bağıntısına göre sistemler. Genellikle bizim sistem dinamiğinde kullanacağımız sistemler LTI sistemlerdir. Bunun ne demek olduğunu açıklayalım. LTI sistemler linear time invariance olan sistemlerdir.
Şimdi biraz doğrusal sistemlerden bahsedelim. Doğrusal sistem toplamsallık ve çarpımsallık şartlarının her ikisini de sağlayan sistemlerdir. Hani bilindiği gibi y işte en basitinde ne diyebiliriz? Y eşittir x denklemi diyebiliriz. En basitinden bunu örnekleyebiliriz. D diyelim. Oraya ne diyelim? XD diyelim. Nedir? Gördüğü gibi fonksiyonumuz burada nedir? Birim görüldüğü gibi rampa fonksiyonu da burada bunu diyebiliriz. Evet. Bu rampa fonksiyonu nedir? Görüldüğü gibi doğrusal bir sistemdir. Doğrusal olmayan sistemler y eşittir x kare gibi sistemlerdir. Bunları bu şekilde örnek verebiliriz. Şimdi gelelim zamanla değişme durumuna göre sistemler, zamanla değişmeyen, bir de zamanla değişen sistemlerimiz var. Bunlardan biraz bahsedelim. Nedir? İşte girişe t eşittir t eksi 0. Yani şöyle düşünelim. X t eksi t0 verildiğinde bu durum için y t eksi t0 elde ediliyorsa bu fonksiyonlar değişmeyen fonksiyonlardır diyebiliriz. Bizim istediğimiz nedir? Bu iki sistemdir. Bir doğrusal olması, ikincisi ise zamanla değişmeyen olması. Bu ikisi olduğunda biz buna ne diyoruz? Linear time invariance. Zamanla değişmeyen sistemler diyoruz. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir parametreye gelelim. Çok önemli bir sistemin özelliğine gelelim. Nedensellik durumuna göre sistemler. Sistemler nedensel nasıl olur? Hangi fonksiyonlar nedensel değildir? Sistem dinamiği ve kontrol dersinde olan çoğu fonksiyon nedenseldir arkadaşlar. Yani ne demektir? Şu demektir. T büyük eşit 0 olduğu durumda fonksiyonum belli bir değere sahipse a diyelim bu değere ve t küçük 0 olduğunda fonksiyonum 0 değeri ise biz bunu ne diyoruz? X diye böyle tanımlayalım. Hemen bunu grafiğini çizelim ve tasavvur edelim. Hemen yapalım. T büyük eşit 0 olduğu durumda şurası yani ne olacak? Bir a değeri olacak. Ya da işte ne bileyim şöyle bir değer de olabilir. Rampa fonksiyonu da olabilir. Ya da en basitinden şöyle bir değer de olabilir. Her türlü buna ne diyelim? İşte YT Sallayalım. Mesela burası xt, işte mt. Kısacası t olduğu durumlarda ne olacak burada? Fonksiyonum olacak. Belli bir değeri varsa bu durumda bu fonksiyonumuz nedir arkadaşlar? Bilindiği üzere burada nedensel fonksiyondur. Şimdi nedensel fonksiyonlar çok önemli arkadaşlar. Şimdi dersimiz sistem dinamiği kontrol olduğu için bunun üzerine biraz değinmekte fayda var. Şimdi çeşitli fonksiyonlarımız var. Bunların ilki UT fonksiyonu. Ya da şu impulse'tan bahsedelim biraz. Impulse sistem, sinyal sistem dersinde çok kullanılan bir fonksiyon. Sistem dinamiği dersinde UT fonksiyonu, unit step function çok kullanılıyor. Unit step function dediğimiz fonksiyon birim basamak fonksiyonu. Bu da darbe fonksiyonudur ya da impulse fonksiyonu diyebiliriz arkadaşlar. Impulse fonksiyonu nedir? Şudur arkadaşlar impulse fonksiyonu. Şunu şöyle daha düzgün yazalım. Burayı silelim. T eşittir 0 olduğu durumda bir ne var? Bir darbesi olan fonksiyondur. İşte görüldüğü gibi bu impulse fonksiyonu. Bunun adı arkadaşlar 0 iken 1 değerine sahip olan fonksiyonu biz impulse darbe fonksiyonu diyoruz. UT'ye bakalım arkadaşlar. UT birim basamak fonksiyonudur. Birim basamak fonksiyonu sistem dinamiğinde çok çok kullanılan vazgeçilmez bir fonksiyondur. Buna bakalım. UT fonksiyonum şu. T büyük eşit T diyelim. Buraya UT diyelim. T büyük eşit. Kalem değiştirelim. 0 olduğu durumda görüldüğü gibi 1 olan fonksiyondur. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada 1 dahil, 0 görüldüğü gibi dahildir. Yani t büyük eşit 0 olduğu durumda fonksiyonun değeri 1. T küçük 0 iken fonksiyonun değeri 0'dır. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi fonksiyonum bunu işaret ediyor. Peki arkadaşlar şunu diyeceğiz. Ve şurada şunu söyleyeyim ve dikkatinizi çekeyim burada. Bazen sorularda şöyle pratik bilgi de vereyim. Sorularda şu olur. Yani giriş olarak şunu der. Giriş işte ne diyelim? Unit step function.
Birim basamak fonksiyonu. Türkçesini de yazalım. Birim basamak fonksiyonu. Unit step function arkadaşlar. Böyle bir soru verildiğinde hani ilerleyen zamanlarda bunu konuşacağız. Belli bir transfer fonksiyonumuz olur. TF diye gösterilir ya da transfer function diğer bir adıyla. Ne diyeceğiz? YS bölü XS. Buradaki bahsettiği giriş XS'dir. Dikkat edecek olursak burada ilerleyen zamanlarda yine bundan bahsedeceğiz. S görüldüğü üzere Laplace domainindeki parametredir. Değişkendir daha doğrusu. XS burada görüldüğü üzere giriş fonksiyonudur. Burada ne yapacağız? XS yani giriş unit step function ise ya da birim basamak ise ne yapmamız gerekiyor? Buradaki UT değerini Laplace'ını alarak çıkışı ulaşmamız bekleniyor. Çok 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 sınavlarda, vizelerde, finallerde, bütünlemelerde bu sorular çokça sorulur. Bunu mutlaka burada iyi öğrenelim. Böyle bir şeyin var olduğunu da burada bahsetmiş olalım. Şimdi tabii arkadaşlar bu giriş dersi, hani konunun detayını inmeyeceğim. Onu söyleyebilirim. Ama genel olarak hani burada kitap gibi işlemeyeceğiz. Pratik bilgi, deneyimlediğim, öğrendiğim, işte karşılaştığım sorulara bakarak size bilgi vereceğim. Hani vereceğim bütün bilgiler pratik bilgidir. Kitap bilgisi arada kullanacağım tabii ki de. Ama daha çok pratik bilgi üzerine çalışıyor olacağız. Yani vizeye, finale, bütünlemeye, ek sınav yönelik çalışmalar yapıyor olacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim genel tanımlamalara. Genel kontrol nedir? Denetlemedir. Kontrol sistemi nedir? Kumanda etmedir. Daha bir basit tanımla kumanda etmedir. Bunu söyleyebiliriz. Evet, kumanda etmedir dedik. İşaret, sistem elemanlarının ve sistemlerin birbirleriyle etkileşmesini sağlayan her türlü ölçülebilir büyüklüktür. Sistem değişkenleri matematiksel ne diyelim gözlenen birimler arasındaki matematiksel ilişkilerdir. Çıkışlar verilen bir sistemde ilgilendiğimiz değişkenlerdir. Evet, gelelim abi arkadaşlar en önemli konuya burada.
Evet, arada kaçırma yapabiliyoruz. <laughs> Abi dedik, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bir giriş koyalım buraya. Bir şöyle RT diyelim. Çıkışa ne diyelim? Bir CT olsun. Arada bir ne olsun işte fonksiyonum GT olsun. Evet. Sinyal ve sistemler, sistem deneyimi ve kontrol, robot kontrolü, kontrol geçen her sistemde bu görüldüğü gibi blok diyagram ya da blok ifadesi çizilir. Arkadaşlar burada biz neyi buluyoruz? Burada TF diye bir fonksiyonum var. Transfer function. Çıkış burada ne oluyor? CT. Girişimiz RT. Çıkışın girişi oranına biz transfer fonksiyonu ya da transfer function diyoruz. R referans. Burada yazalım bunu da. R referans. Reference ya da C çıkış. G gain ya da ne diyeceğiz? İşte kazanç ya da verim. Her neyse. Bunların üzerinden bahsediyor olacağız. Peki buradaki TF bu durumda o fonksiyona göre ne oluyor? GT eşittir CT bölü RT oluyor. Peki buradan hani ulaşmak istediğim, gitmek istediğim sonucu bulmak istersem, hani girişe göre sonucun ne olduğunu bulmak istersem basitçe sonucu bulmam gerekir. Yani CT'yi bulmam gerekir. CT eşittir GT çarpı RT'dir. Evet arkadaşlar. Tabi ilerleyen zamanlarda da Laplace'ı öğrenince, açık çevrimi, kapalı çevrimi öğrenince bunların daha detayını inceliyor olacağız. Bugün arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyorum.